Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İstanbul Arkeoloji Müzesi'ndeyiz. İlk önce müzeyi gezeceğiz. Sonra size e, müzeyi tanıtacağız. Hadi başlayalım.
Müzenin bu bölümünde Troya yerleşmesinden kalan seramik antik eserler bulunmaktadır. Bu da bize Bizans İmparatorluğu'nun zengin sanat anlayışını göstermektedir.
Gördüğünüz heykel Antik Yunan Makedonya Krallığı'nın kralı olan Büyük İskender'e aittir. Büyük İskender bu heykelde ağırlığı sağ ayağına verilmiş bir şekilde betimlenmiştir. Sol elinde bronz bir mızrak tuttuğu düşünülürken sağ elinde ise bir tane kılıcın kabzasını kavramaktadır.
Ceren de çok.
Burada gördüğümüz Tike heykeli e, Roma döneminden kalma olup şans ve kader tanrıçası Tike'yi temsil etmektedir. E, bu eser bin dokuz yüz otuz bir yılında Düzce Konuralp'te bulunmuş ve şu an İstanbul Arkeoloji Müzelerinde sergileniyor. E, ayrıyetten e, heykelin başında bulunan kule şeklindeki taç süslü kenti, e, omuzlarındaki meyveler e, bereketi ve kucağındaki Plutos adlı çocuk da zenginliği temsil etmektedir.
Gördüğünüz bu Sahrap Lahdi e, milattan önce dördüncü yüzyıla ait İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor şu anda. Sidon'daki A Hipojesi adlı yeraltı mezarında bulunmuştur. E, adını üzerindeki Persli e, satrap dedikleri, yani vali anlamına gelen figürden alıyor. E, Yunan ve Pers sanatını burada birleştiriyor. E, üzerinde savaş, av ve ziyafet motifleri de bulunuyor.
Bu salonda sergilenen lahitler iki ayrı hipojede ele geçmiştir. Kazıyı yapan Osman Hamdi Bey tarafından A hipojesi ve B hipojesi olarak adlandırılan, birer odaları üst üste gelecek şekilde bitişik bu yeraltı mezar binaları ana kayaya oyularak oluşturulmuştur. Söz konusu hipojelerden önce A hipojesi keşfedilmiş, buradaki kazı çalışmaları devam ederken B hipojesine rastlanmıştır. A hipojesi toplam on yedi lahit içermektedir. Kuzeyindeki B hipojesinde ise bir lahit ele geçmiş, ayrıca kemikleri dağınık vaziyette iskeletler bulunan dört mezar saptanmıştır.
Burada Beskalkin heykeli var. Beskalkin heykeli Antik Mısır'ın geç dönemlerinde tapınıldığı tahmin edilen cüce tanrı, koruyucu ruh ya da cindir. Buradaki kalken kelimesi o zamanki heykellerin kireç taşından yapıldığını gösterir.
Safo, milattan önce yedi ila altıncı yüzyıllarda Lesbos Midilli Adası'nda yaşamış ilk Yunan kadın şairidir. Antik çağ yazarları onu onuncu Musa şeklinde de tanımlardı. Yunan lirizminin büyük ozanı Lesboslu Safo'nun yaşamı hakkında bilinenler oldukça sınırlıdır ve tartışmaya açıktır. Safo, müzik eşliğinde söylenmek üzere yazılan lirik şiirleriyle tanınır. Antik çağda en büyük lirik şairlerden biri olarak kabul edilmiştir. Kendisine onuncu Müz ve kadın şair gibi unvanlar da verilmiştir. Şiirlerinin büyük kısmı günümüze kadar ulaşamamıştır. Elde kalanlarsa çoğunlukla parçalar halindedir. Sadece Afrodit'e Yakarış başlıklı şiirinin tam metni korunmuştur. Lirik şiirlerinin yanı sıra antik dönem yorumcuları onun elegi ve yambik şiirler de yazdığını belirtmiştir. Safo'nun doğduğu yer olan Lesbos'ta öldüğü bilinmektedir. Ölümünden sonra tanrısal mertebeye ulaşan Teios şairlerinden biri olmuştur. Safo öldükten sonra da her dönem adı anılmaya devam ediyor.
Heykel, mitolojide suyu, nehirleri ve bazen okyanusu simgeleyen Titan Okeanos'u temsil ediyor. Bazı kaynaklarda nehir tanrısı olarak da anılan bu heykelde Okeanos kayalık bir zemine uzanmış bir pozisyonda betimlenmiştir. Ve bu heykel milattan önce ikinci yüzyılda Roma İmparatorluğu döneminde yapılmıştır.
Kadeş Antlaşması milattan önce on üçüncü yüzyıla, tam olarak milattan önce bin iki yüz elli sekiz civarına tarihlenir. Antlaşma Hitit Kralı Hattuşili üç ile Mısır Firavunu ikinci Ramses arasında imzalanmış. Bu antlaşma bilinen en eski yazılı uluslararası barış antlaşmalarından biridir. Metin o dönemin diplomatik dili olan Akatça ile yazılmış. Orijinal antlaşmanın gümüş plaklar üzerine yazıldığına inanılıyor. Ancak günümüze ulaşılan kopyalar kil tabletler. Hitit tarafı tarafından yazılan kopyalar Hattuşa, günümüzde Boğazköy kazılarında bulunmuş.
Burada ise Troyalıların tiranlara yazdığı kanun yazıtı bulunmakta. Bu yazıtta tiranı öldürecek ya da demokrasiyi yok etmeye kalkışacak olan birini öldürene verilecek olan ödüller sayılmaktadır.
İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde birbirinden etkileyici birçok tanrı ve tanrıça heykelleri bulunuyor. Bunlardan bir tanesi de Tanrıça Artemis heykeli. Heykel milattan önce ikinci yüzyıl civarında Roma döneminde Midilli Adası'nda yapılmış bir eser. Eserde tanrıçanın üstündeki kıyafetin her detayı dantel gibi işlenmiş adeta. Bu yönüyle oldukça etkileyici duruyor. Artemis on iki Olimpos tanrısından biridir. Annesi Likya bölgesi ana tanrıçası Leto, babası baş tanrı Zeus, kardeşi ise güneş tanrısı Apollon. Kardeşi güneşi, kendisi ise ayı temsil ediyor. Avcılık ve vahşi doğa ile birlikte ay tanrıçası. Olimpos'ta Athena ve Hestia ile birlikte üç tanrıçadan biridir. Annesi Leto, tanrıça Hera'nın gazabından kaçıp Delos adasında doğum yapmıştır. İkiz kardeşlerinden bir gün önce doğup annesine yardım eden Artemis, çektiği acılara şahit olduktan sonra evlenmemeye yemin etmiş.
E, B hipojesinde bulunan iki numaralı lahit bu. E, adını e, Sidon Kralı, o dönemin Sidon Kralı ve buranın son sahibi e, Tabnit'ten almakta. Böyle mumya formunda zaten kapağı vesaire de. Ve üzerindeki kolyenin ortasında, göğsünün üstünde e, taç bu e, lahitin asıl sahibi yani Peneptah'ın adını taşıyor ve asıl sahibinin o olduğunu öğrenmemizi sağlıyor. Bu da az önce gördüğünüz milattan önce yedinci yüzyıldan kalan Tabnit lahitinin içinde bulunan iskelet.
Müzenin dış kısmında da ilgi çekici birçok heykel vardı.
Harika. Burada gördüklerimiz taç ve köpek başlı mızrak aplikleri. üçüncü yüzyılın ortasında Bergama, İzmir'de ortaya çıkmışlardır.
Burada eski arkeolojik çalışmalardan kalan bir iskelet görüyoruz.
Burada gördüğünüz lahit ilk Türk arkeolog olarak kabul edilen Osman Hamdi Bey tarafından Sayda'da bin sekiz yüz seksen yedi yılında yapılan kazılar sırasında bulunan bir lahittir. Ünlü Pentelikon mermeri kullanılarak yapılmıştır. Persler ve Büyük İskender önderliğindeki Makedonyalılar arasında yapılan İssos Savaşı'nı anlattığı düşünülen sahne, lahitin üzerinde yer alanlar arasında en dikkat çekici tasvirlerden biridir. Adının aksine Büyük İskender'e değil, onun komutanlarından biri olan ve İssos Savaşı'nın kazanılmasıyla Sidon Kralı olduğu anlaşılan Abdolnomos'a ait olduğu düşünülen lahit, milattan önce dördüncü yüzyıla ait muhteşem bir sanat eseridir.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.